Haydi kaymaklı dondurma sevdalıları aşıklarına kavuşturuyor. Ateşi fazla olanların ateşlerini söndürüyor. Hastalara şifa, dertlilere deva, morukların yaşlarını gençleştiriyor. Halis kaymaklı dondurma.
Dondurmacı, senin dondurman ateşlilerin ateşini mi söndürüyor?
Ne zannettin hanımefendi? Benim dondurmamın söndürmediği hiçbir ateş yoktur, anladın mı?
Öyleyse bana acele olarak bir tane ver canım.
Vay vay, senin de mi ateşin var yani?
Ah, hem de kırk iki derece.
Allah Allah, bekarsın galiba.
Ah, anadan doğma.
Heh, hey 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 hanımefendi, dondurmanın parasını vermeden nereye böyle?
Aa, ne ayıp ayol. Benim gibi güzel bir kadından para istenir mi hiç? Dondurmacı ben sana başladım sulanmaya. Ateşime baksana. Cici cici hanımlardan, mini etekli kızlardan kıskanmaya başladım vallaha. Kıskanmaya başladım billaha.
Kız ben senin ateşinden anlamam ki. Sen beni doktor mu sandın be?
Ateşimden anlamazsan biraz halden anla. Her gün mahalleye gelirsin diye dört gözle sokakları dikiz ediyorum.
Öyle söyleme kız. Top attıracaksın bana. Sermayeyi kediye yükleyeceğim vallahi be.
<laughs> Hatta kaymaklı tarafından bir tane daha versene canım.
Anam senden iyi kaymak olur mu be?
Ben seni seviyorum, sen de bana gelince sevişiriz delice. Senin dondurman benim ateşimi söndürdü. Ben de senin ateşini söndüreyim. Ben de senin ateşini söndüreyim.